bin sekiz yüz on sekiz ile bin sekiz yüz seksen üç yılları arasında yaşamış ve düşünceleriyle oldukça etkili olmuş olan Alman düşünürü. La Misère de la Philosophie, Felsefenin Sefaleti, Das Kapital, zur Kritik der Hegelschen Rechtsphilosophie, Hegel'in hukuk felsefesinin eleştirisine katkı. Die Heilige Familie, Kutsal Aile, Die Deutsche Ideologie, Alman ideolojisi, Manifest der Kommunistischen Partei, Komünist Parti Manifestosu, Die Klassenkämpfe in Frankreich, Fransa'da sınıf mücadeleleri ve Grundrisse gibi eserlerin yazarı olan Marx, bir toplum teorisyeni ve düşünürü, fakat aynı zamanda bir filozof olarak kariyerinin özellikle ilk döneminde yabancılaşma kavramı üzerinde yoğunlaşmıştır. Marx, yabancılaşma konusunda Hegel ve Feuerbach'tan etkilenmiş olmakla birlikte, daha sonra da onlardan ayrılmış ve örneğin dini yabancılaşmanın gerçekte yabancılaşmanın yalnızca bir türü veya daha doğru bir deyişle emaresi olduğunu öne sürmüştür. Yine o böyle bir yabancılaşma telakkisinin insan hayatının hem boş, değersiz ve yabancılaşmış olduğunu ve hem de doğru kavrayış ve sağlam bir yoruma erişilmesi durumunda gerçekte yabancılaşmış olmadığını savunmak bakımından çelişik olduğunu söyler. Hegel ve Feuerbach, insanların sadece kendilerini ve insanın özünü yanlış anlayıp yorumladıkları için yabancılaştıklarını söyler. Buna göre yabancılaşma bir yanılsamanın sonucu ya da kendisi olup gerekli felsefi bilgeliğe sahip olunduğu zaman doğallıkla son bulur. Yabancılaşmanın toplum düzeniyle olan ilişkisini vurgulayan Marx, Hegel ve Feuerbach'tan yabancılaşmanın nasıl sona ereceği konusunda da ayrılır. Ona göre insanların modern kapitalist toplumda maruz kaldıkları sistematik yabancılaşma, insanın özüne veya gerçekliğe dair bilgelik yoksunluğunun bir sonucu veya bir yanılsama değil, fakat bütünüyle gerçek bir durumdur. Burjuva toplum düzeninde yaşayan modern insan hayatının boş ve anlamsız olduğunu, onun hayatı gerçekten de boş ve anlamsız olduğu, o değerli ve anlamlı bir hayat tarzını kendisi için imkansız hale getiren koşullarda yaşadığı için hissetmektedir. Yabancılaşma bağlamında temel problem öyleyse, yabancılaşmış bireylerin özgürleşme yolunda, Feuerbach'ta olduğu gibi, düşsel bir takım engeller değil de zihin dışı gerçek engeller bulunmasından dolayı anlamlı eylemde bulunacak, değerli bir takım idealleri hayata geçirecek güçten yoksun olmalarıdır. Öyleyse yapılması gereken şey, öncelikle yabancılaşmayı ayrıntılı bir biçimde tanımlayıp ortaya koymak ve modern toplumda yabancılaşmaya yol açan ve insanın kendisini gerçekleştirmesine ya da özgürleşmesine engel olan koşulların ortadan kalkması için mücadele etmektir.
Filozofların şimdiye kadar yalnızca dünyayı çeşitli şekillerde yorumladıklarını, oysa artık önemli olanın dünyayı değiştirmek olduğunu söyleyen Marx'ın aklında işte bu mücadele, insanın yabancılaşmayı aşıp özgürleşebilmesi için mücadele etmek vardır. Yabancılaşmış bir insanın hayatını, insanın özüne aykırı bir hayat tarzı veya insan doğasına uygun düşmeyen bir yaşam şekli olarak tanımlayan Marx, eserinin çeşitli yerlerinde işçilerin ürünlerinden uzaklaşıp onlara yabancılaştıklarını, onların içinde çalıştıkları çevreyle yabancı ya da düşmanca bir ilişki içinde bulunduklarını, icra ettikleri işi doğal insani arzu ve özlemlerine en azından ilgisiz olduğu için kendilerine yabancı bir şey olarak deneyimlediklerini söyler. İş bölümünün insanları katı kategorilere ayırması ve insanların faaliyetlerini birbirleriyle yabancı bir ilişki içine sokmasından dolayı yabancılaştırıcı bir sürece tekabül ettiğini, İktisadi sistemin insanları başka insanların ihtiyaçlarına karşı kayıtsız hale getirerek birbirlerine yabancılaştırdığını söyler. Marx'ın yabancılaşma anlayışı şu halde, onun insan doğasına veya insanın özüne dair görüşlerine bağlıdır. Ona göre insanın özünü belirleyen birinci unsur, onun her şeyden önce bir türün, yani insan türünün üyesi olan ve bu durumun bilincinde olan bir varlık olmasıdır. İkincisi, insan yine özü gereği başka insanlarla karşılıklı ilişki içinde bulunan bir sosyal varlıktır. Üçüncüsü, insan nesnel bir varlıktır. Dolayısıyla o içine kapanmak yerine dış dünyaya yönelir ve kendisini üretim yoluyla ya da emeği sayesinde gerçekleştirir. Yani insan alet yapan, üreten bir varlıktır. Bununla birlikte onda üretim kavramı insanın diğer özsel güçlerini dışta bırakmaz. Nitekim insanın kendisini rasyonel olarak belirlemesi, bilim ve sanatsal faaliyet, Marx'ta özgür insanın üretiminin özsel bir bileşeni olmak durumundadır. Evrensel, özgür, bilinçli ya da rasyonel olarak kontrol edilen toplumsal açıdan üretici faaliyete sadece insan yetilidir. Beşinci bir kapasite ya da üst kapasite ise çok sayıda beceri ve meziyetin, biri ya da ikisinin etkin gelişimini ihmal etmeden geliştirilme, yani bütünsel gelişme kapasitesidir. İnsan, Marx'a göre kapitalist düzende söz konusu özsel niteliklerinden uzaklaşır, özüne yabancılaşır. Yabancılaşmanın bütün boyutlarıyla vuku bulduğu yer, paradoksal olarak dinamik üretkenliğiyle herkesin ihtiyaç duyduğu her şeye sahip olabileceği bir toplum düzeni yaratmaya fazlasıyla elverişli durumda olan burjuva kapitalist düzenidir. İşçi bu düzende her şeyden önce emeğine yabancılaşır.
İşçi kapitalist düzende yoğun iş bölümünden dolayı üretim eylemine de yabancılaşır. Marx'a göre kapitalist düzende üretim, eylemleri mühendislik hesaplarına göre dikkatlice ayarlanan veya belirlenen bir kolektif işçi tipi sayesinde arttırılır. Üretim süreci büyük bir titizlikle planlanır, çok çeşitli işlemler birbirlerinden ayrılıp bağımsız hale getirilirken, işçiler de başat özelliklerine göre sınıflanır ya da gruplanırlar. İşçi artık üzerinde en küçük bir etkisinin bulunmadığı üretim faaliyetinde basit bir vida sıkıcısıdır. Çok daha önemlisi, işçi kapitalist düzende emeğinin ürününe yabancılaşır. Çünkü o kendi ürettiği ürünün şöyle ya da böyle en sonunda tahakkümü altına girer. Bu üç düzeyde yabancılaşma, Marx'ta yabancılaşmanın birinci boyutunu ortaya koyar. Tinsel yabancılaşma. Yani bireylerin kendilerini olumlayamamaları, doğrulayamamaları ve fiilen gerçekleştirememeleri durumu. Böyle bir yabancılaşma hali içinde hakiki dolu dolu bir hayatın bütün içeriği boşalır, İnsanlar sadece hayatlarının değil, fakat kendilerinin de boş ve değersiz olduğu hissine kapılırlar. Yabancılaşmanın insanın türsel varlığına veya başka insanlara yabancılaşmasıyla ilgili olan dördüncü düzeyi, bize yabancılaşmanın ikinci boyutunu, özgürleşmenin önündeki, kişisel olmayan veya anonim bir nitelik arz eden engelleri gözler önüne serer. Toplumsal yabancılaşma. İnsanın özünü ya da türsel varlığını ancak başkalarıyla ahenkli ilişkiler içinde bireylerin özgürce gelişme ve hareket etme koşullarını hazırlamış bir cemaat hayatında veya komünal bir yaşamda gerçekleştirebileceği dikkate alınırsa, toplumsal yabancılaşma bireyin, kendi varlığının gerçek hayattaki görünümüne uygun düşen bir toplumsal zeminden yoksun kalması anlamına gelir. Nitekim insanlar arasındaki şeyleşmiş ilişkilere ancak bu maddi güçleri kendilerine bağımlı kılan ve iş bölümünü kaldıran bireyler son verebilir. Bu da cemaat veya hakiki toplum olmadan mümkün değildir. Her birey kendi yeteneklerini her yönde geliştirme araçlarına yalnızca topluluk içinde sahiptir. Dolayısıyla kişisel özgürlük yalnızca cemaat içinde mümkün hale gelir. Toplumsal yabancılaşma, Marx'a göre kapitalizmde farklı şekillerde ortaya çıkar. Bunlardan biri sadece işçiler arasında değil, fakat aynı zamanda kapitalistler arasında da söz konusu olan rekabet olgusudur. Marx, kapitalizmde üretim araçlarını elinde bulunduran kapitalistleri harekete geçiren ya da güdüleyen en önemli şeyin, onların olabildiğince çok kazanç elde etme arzuları olduğunu söyler.
Kapitalistler bu amaca ulaşabilmek için ya yeni teknikler icat etmek ya da elde olanları geliştirmek suretiyle üretim araç ve teknolojilerini sürekli olarak geliştirmek durumunda kalırlar. Bu gelişmenin toplum üzerinde bir eskiye oranla çok daha fazla mal üretilmesi ve böylelikle de üretim miktarının mütemadiyen artması ve teknolojik gelişmenin benzeri meslek ya da işleri icra eden insan sayısının sürekli olarak azalmasına neden olması yoluyla yoğun bir etkisi olur. Buna göre maliyet azalırken kapitalistin kazancı artar. Söz konusu üretim artışı sonucunda ortaya çıkan bu iki karşıt eğilim rekabetle daha da belirginleşir. Daha fazla mal satmak ve böylelikle daha çok para kazanmak isteyen iş adamı rakiplerini aşmak, alt etmek durumundadır. O bunun için fiyat kırar. Aynı üretim teknolojisinden rakipleri de yararlanacağı için kapitalistin maliyeti biraz daha düşürebilmesinin tek yolu, Marx'a göre emeğin payının işçiye ödenen ücretin düşürülmesidir. Makineleşmeden dolayı zaten artan bir işsizlik söz konusuyken, işçiler bu yeni durum karşısında var olan işler için kendi aralarında kıyasıya bir rekabete girer ve daha az ücretle çalışmayı kabul ederler. Başka bir deyişle, Marx'a göre kapitalist sistemde insanlar sadece zengin olmak için değil, fakat karınları doyurabilmek için de birbirlerini ezer ve adeta yerler. Toplumsal yabancılaşmanın başka bir görünümü ise Marx'a göre her türden fetişizmdir. O modern kapitalist toplumun yalnızca teknolojiye değer vermekle kalmayıp teknoloji tarafından üretilen nesnelere taptığını da söyler. Bu düzende insanlara gösterilen saygı, verilmesi gereken değer, teknolojiye ve teknoloji tarafından üretilen nesnelere verilir. Böylesine gerçek bir fetişizm içinde insanlar birbirlerini değeri olmayan makine ya da araçlar olarak görürlerken, makineler de tanrılaştırılır. Kapitalist toplum düzeni şu halde insanları birbirlerinden tümden uzaklaştıran, toplumun insan için dayanılmaz hale geldiği ahlaksız bir düzendir. Marx kapitalizm eleştirisinden veya kapitalist toplum düzeninde yabancılaşmanın boyutlarına dair analizinden üç sonuca ya da teze ulaşır. bir. Kapitalist toplum düzeninde yaşayan insanların çok büyük bir çoğunluğu yabancılaşmıştır. iki. Bu yabancılaşmanın temel nedenleri, kapitalist üretim tarzı hakim olduğu veya varlığını devam ettirdiği sürece ortadan kaldırılamaz. Dolayısıyla yabancılaşmış insanların bu düzende özgürleşebilmeleri ya da kendilerini gerçekleştirebilmeleri mümkün değildir. üç. Dolayısıyla yabancılaşma ancak postkapitalist bir düzen veya üretim tarzında ortadan kalkabilir. İnsan yalnızca burada özgürleşebilir.
Marx, kendisinde insanın her şeye yabancılaştığı bir sosyal düzen olarak tanımladığı kapitalizmin yıkılması gerektiğini ve kapitalizmin yıkılışının yalnızca devrim, yani şiddet yoluyla olacağını söyler. Kapitalizmden sosyalizme geçişin barış yoluyla gerçekleşememesinin nedenini Marx, devletin, toplumun zenginliğini kontrol altında bulunduran egemen sınıf tarafından kullanılan bir araç olduğu görüşüyle açıklar. Egemen sınıf, bu araç ya da aygıtı, kitleleri sömürmek amacıyla kullanır. Devletin tüm öğe ve birimleri, Marx'a göre statükoyu korumak için düzenlenmiş, yani egemen sınıfın iktidarını sürdürebilmesi için ayarlanmıştır. Mahkemeler, polis ve hatta hükümet, Marx'a göre yönetici sınıfın çıkarlarını korumak için vardır. Bunlar, bir başkaldırıyla karşılaşıldığı takdirde hemen bastırırlar. Bundan dolayı proletaryanın devrim dışında bir yolla egemen olabilmesi mümkün değildir. Ayrıca şu maddelere bakabilirsiniz. Diyalektik materyalizm, Marksizm, tarihsel materyalizm.